O onca güzelliği anlatmak varken, güzelliğin gerçekliğini anlatmak varken şiddetin bu kadar alıcı bulması da e, tartışmaya açık bir konu değil mi Turgay abi?
Çok haklısın. Ee, ünlü yönetmenlerden bir tanesi. Ee, bir türlü adı aklıma gelmedi. İrlandalı bir yönetmen. Kerkenez diye bir filmi var hakeza. Hani seninle Haynına bir örnek daha ekleyelim diye söylüyorum. Ee, ama mesela o kadar meşhur değil. Bak aklıma gelmiyor. Ama şiddeti bu derecede kullanan ve şiddetin çok eğlenceli bir şey olduğunu kendi sözleriyle ifade eden Quentin Tarantino hemen aklıma geliyor.
Evet.
Tamam mı? Bu da benim ayıbım mıdır? <laughs> Yoksa beni çektikleri yönde ben burada mağlup mu olmuşumdur? Mesela.
Yani şimdi mesela e, şiddet ve yönetmen desek, ka- kan ve yönetmen desek
Evet, Quentin Tarantino e, kim gelir?
yine yine Tarantino gelir değil mi?
Yine aynı isimler gelir. Evet, evet, evet.
Yani ya çünkü abi işte Rezervuar Köpeklerinden tut da diğer yapımlara kadar yani tüm e, filmlerinde bir şekilde şeyde e, bir zamanlar e, Hollywood'da filminde e, yine kan sahneleri fazla mıydı?
Tabii, tabii, tabii.
Tam anımsayamadım Turgay abi.
En az olduğu filmlerden bir tanesi.
En az olduğu filmlerden değil mi?
Tabii ki ondan önce Hateful Eight'te yani e, sekizli nefret, nefret dolu sekiz mi artık nasıl çevrildi bilmiyorum.
Evet. Sonlara doğru Tarantino da azalttı sanki.
Sanki evet orada da vardı ama işte Inglourious Basterds'ta değil mi? O, o eline beyzbol sopası ya söyleyemiyoruz ya.
Evet.
Hani anlatamayacağımız şeyler.
O kadar o kadar ağır ya.
Tabii ki tabii ağır. Evet, Tarantino ne diyor biliyor musun? Şiddet sahnelerinin akla uygunluğunu sorgulamaktan ziyade tadını çıkaracağınız keyifli, eğlenceli sahneler olarak görün diyor. Bak bunu direkt söylüyor. Çünkü şiddet diyor iki türdür diyor. Birincisi e, size bunun gerçek olmadığını bildiren işaretlerle süslenmiş benim çektiğim filmdir. Bu şiddet değildir, eğlence olarak size sunuluyordur. Bunu hissedersiniz. Bir de der mesela e, Kuzey Irak'taki zamanında işte e, Amerikalı askerin bir e, oralı bir insana işkence yaparken e, çıkardığı sesler. Yani kameraya alan kişinin çıkardığı sesler. Vurulduğu zaman o yeah diye ses çıkarmış. Bak bu ne biliyor musun? Şiddet oradaki insanlar için gerçekten çok eğlenceli bir şey, eğlence aracı olmuş ve bundan keyif alıyorlar. Keyif almışlar. Bu aslında şeyde bunu şey söylüyordu. E, işte Tam Ayna kitabında e, Baudrillard, Baudrillard söylüyordu. Bu işte diyordu şiddetin gözümüze sokulması ve şiddetin kendi gözümüzde artık normal bir şeymiş olduğunun e, bütün dünyaya ilanıydı diyor.
Bur
Artık diyor biz kafamızda şiddet aracı olmadan bir düşünce geliştiremeyiz bundan sonra.
burada.